Yeter ki ülkene geri dön. Evet arkadaşlar, yine önemli bir haberle karşınızdayım. Danimarka hükümeti Suriyelilerin ülkesine geri dönmesi için önemli bir yardım paketi açıkladı. Gerçekten çok cömert davranmışlar. Şimdi bu haberle ilgili detayları sizlere açıklayacağım. Danimarka hükümeti iki bin on beşten itibaren ülkesine dönmek isteyen Suriyelilere yardımda bulunuyor. Danimarka'da yaklaşık kırk beş bin Suriyeli var ve bunlardan altı bine yakını o tarihten itibaren ülkelerine geri döndü. Ama şu anda Alman Bild gazetesinin haberine göre Danimarka hükümeti yeni bir destek açıkladı bu son olaylardan sonra ve ülkesine gönüllü olarak dönecek her Suriyeliye kişi başı yirmi yedi bin euroluk bir yardım edecek eğer gönüllü olarak dönüş yaparlarsa. Bu tabi yetişkinler için, çocuklar için de çocuk başı altı bin yedi yüz euroluk bir yardımda bulunacak. Bu da demek oluyor ki yani bir aile, iki çocuklu bir aile geri döndüğü zaman yaklaşık altmış sekiz bin euroluk bir yardım almış olacak. Danimarka Göçmenlik Bakanı bu konuyla ilgili şu açıklamayı yapıyor. Şu anda Danimarka'da kırk beş bin Suriyeli yaşıyor. Eğer bunların tamamı ülkelerine geri dönüş yaparsa bu yardımlarla bunun maliyeti bize yaklaşık bir milyar euro olacak. Gerçekten büyük bir maliyet ama bizim onlara yaptığımız sosyal yardımları düşündüğümüz zaman, erken emekliliği düşündüğümüz zaman ve diğer destekleri düşündüğümüz zaman bu yardımla insanların ülkelerine geri dönüşünü sağlamak daha iyi olacak Danimarka için şeklinde bir açıklama yapıyor bu yardımlara gelen yorumlara karşılık. Evet arkadaşlar, Danimarka hükümeti son olaylardan sonra ülkesine dönecek insanlara böyle bir destek paketi açıkladı. Konuyla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz? Bu ücret size ödense ülkenize döner misiniz? Bununla ilgili görüşlerinizi yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.